Sevgili Akşehirliler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle hepimizi derinden yasa boğan, hain, bölücü PKK terör örgütü tarafından şehit edilen vatan evlatlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Elbette ki kanları asla yerde kalmayacaktır. Bu toprakları bize vatan kılan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve ebediyete intikal eden gazilerimiz ile ecdadımızı rahmet ve dua ile anıyorum. İçinde bulunduğumuz mübarek 3 ayların da İslam alemine ve siz kıymetli hemşerilerime esenlikler ve hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Ortak sevdamız Akşehir'e hepinizin bildiği gibi gerek mesleğim olan hekimlikle sağlık alanında, gerek vakıf, dernek gibi çalışmalarla hayır ve kültür işlerinde, gerekse de belediye başkanı olarak hizmet alanında hep bu şehir için çalıştım. Akşehir'imiz Sultan Dağı'ndan Doğanhisar'a, Yalvaç'tan Yunak'a kadar uzanan tarihi coğrafyanın ortak adıdır. Ve bu topraklarda doğan, doyan, yaşayan ve gönülden bağlı olan herkese de Akşehirli denir. Ve Akşehir, Akşehir Belediyesi'nden Akşehir Belediye Başkanı ve Belediye Meclisi tarafından yönetilir. Bu kutsal görev bize atalarımızdan miras, çocuklarımızdan emanettir. Yaradan'ın emrettiği gibi her emaneti ehline teslim etmek ve liyakatı esas almak her birimizin görevidir. Bundan hareketle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Garp Cephesi karargahı olan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin mayasının çalındığı Akşehir'in yeniden belediye başkanı olmam konusunda sizlerin yoğun taleplerinize teşekkür ediyorum. Yıllardır söylediğim ve önceki konuşmalarımda da dile getirdiğim gibi bu konuda kendimin bir talebi olmadı. Fakat gençlerimiz başta olmak üzere ısrarlı talebiniz sonucunda değişimden yana partilerin birleşmesi gerektiğini ifade ettim. İyi niyetle başlayan ittifak görüşmeleri kimi partilerimizin genel merkez kaynaklı, kimilerinin de başka nedenlerden dolayı maalesef olumlu sonuç vermedi. Buna rağmen yine de sizlerin ve pek çok partimizin aday olmam konusunda talepleri devam etti. Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere 6 partimiz sağ olsunlar adaylık teklifinde bulundular. Bir diğer partimizin aday adaylarıyla gerek o süreçte gerek de aday açıklamasından sonra yüz yüze samimi görüşmeler yaptım.
Lakin yukarıda da anlattığım gibi tek çatı altında birleşme mümkün olamadı. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti dışında bir diğer parti altında birleşme teklifim de kabul görmedi. Bu süreçte emeği geçen tüm parti ve kişilere teşekkür ediyorum. Sonrasında da pek çok hemşerimle görüşmeler yaparak geleceğin ve gençlerin Akşehir'i için kamuoyunun benden sorumluluk üstlenmemi istediğini gördüm. Tüm bu nedenlerle ekibimle birlikte gelecek kaygısında olan binlerce gencimize umut olmak için 55 mahallemizde oturan yaklaşık 94 bin hemşehrimin hiçbirini hangi parti ve görüşten olursa olsun ayırmadan ve kampanya sürecinde tarımdan sanayiye kadar her alanda açıklayacağımız pek çok proje ile Akşehir'i hak ettiği yere getirmek için Allah'ın dilsiz kulları, başıboş sokak hayvanlarını inancımızın ve bilimin ışığında incitmeden bu sorunu 2 ay içinde çözmek için Nasrettin Hoca şenliklerinin yeniden Türkiye'de adını duyurmak için 3. lige çıkardığımız ve daha ilk yılda liderle oynar hale getirdiğimiz Akşehirspor'un yeniden o başarıları yakalaması için şu an itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında Akşehir Belediye Başkan aday adaylığımı ilan ediyorum. Ve adaletten ayrılmadan gecesiyle gündüzüyle tüm mesaimi aşığı olduğum bu topraklara adayacağıma namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Milli ve dini değerlerimizle, Cumhuriyet ve Atatürk'le sorunu olmayan, Akşehir'in çıkarını kişisel ve partisel çıkarların üzerinde gören tüm hemşerilerimi çıktığım bu yolda beraber yürümeye davet ediyorum. Sevgili hemşerilerim, partiler demokrasilerde halka hizmet için bir araçtır. Asıl olan hiç kimseyi ayırmadan tüm hemşerilerimize hizmet etmektir. Mesele parti ya da kişi değil, Akşehir meselesidir. Hangi göreve layık görürseniz görün, başımın üstünde yeri vardır. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da Akşehir'de yaşamaya devam edeceğim ve nasipse de emanetimi doğduğum bu şehirde teslim edeceğim.
Seçim kampanyasının şehrimizin adı gibi tertemiz geçmesini, kişi ve olayların değil, liyakat ve projelerin tartışıldığı bir dönem olmasını diliyorum. Sonuçta kim seçilirse seçilsin, kazanan tüm Akşehir'in belediye başkanı olacaktır. Adaylığı belli olan ve ilerleyen günlerde belli olacak tüm kişilere şimdiden başarılar diliyorum. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olmuş değerli yol arkadaşlarım Cevat Nuri Bozoğlu, Can Kamalı ve Mevlüt Cevlan'a da demokratik olgunlukları için teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili Akşehirliler, 31 Mart seçimlerinden sonra da yine yüz yüze bakacağız. Sokakta, çarşıda, pazarda selamlaşacağız. Aynı cenazelerin salına gireceğiz, aynı düğünlerde oynayacağız. Seçimler kazanılır, kaybedilir. Önemli olan hemşerilik hukukumuzun zedelenmemesidir. Bu süreçte tüm hemşerilerimden ricam, hangi parti ve adayı desteklerse desteklesinler, yaralayıcı, onur kırıcı söz ve eylemlerden uzak durulmasıdır. Geçen yıllar içinde Akşehir'de siz de ben de değiştik. Geçmişin tecrübesiyle geleceğin bugünden daha iyi olması için yeni belediyecilik anlayışımı sizlerle paylaşmıştım. Belediye başkanının tek başına Akşehir'i yönetme anlayışı geride kalmıştır. Ortak akılla, icracı ve koordinatör bir belediye meclisi, tek görevi kırsal mahallelerimizin sorunlarını çözmek olan bir başkan yardımcısı, şehrimizin hükümetle olan işlerini ve projelerini takip edecek Ankara'da daimi bir ofis ve başkan danışmanı ile esnaf odası, dernek, vakıflar ve muhtarlardan oluşacak bir danışma kurulu kurulması önceliğimiz olacaktır. Sizlerin her türlü desteğiyle bu onurlu göreve seçilmem halinde Milletvekilimiz Sayın Orhan Erdem Beyefendi, Büyükşehir Belediye Başkanımız, hükümetimiz ve bürokrasi ile uyumlu ve yapıcı işbirliği içinde olacağım. Kendimi sizlerin vicdanına, sizleri de Allah'a emanet ederken önce şehrim, sonra da kendim için Allah'tan hayırlısını niyaz ediyor. Her birinizi en derin saygılarımla selamlıyorum.